Korkma. Sana zarar vermem. Başka kimsenin de zarar vermesine izin vermem. Otursana.
Sen kimsin?
Ben Mehmet Karahan. Suçunu üstlendiğin adam. Hiç tanımadan uğruna cezaevine girdiğin adam. Belki itin tekiyim. Belki adam öldürmekten zevk alan biriyim. Buna değer mi diye düşünmeden bunun...
Doğru olan buydu.
Neye göre doğru Derya? Kime göre doğru? Babama göre mi? Tehdit etti değil mi seni?
Hayır. Ben istedim.
Ya insan mecbur olmadığı halde hayatını nasıl feda edebilir ya? Derya, bana doğruyu söyle. Korkma. Ben korurum seni babamdan.
Neden anlamak istemiyorsun? Ben istedim. Kimse tehdit etmedi. Ben seni tanımıyorum, sen de beni tanımıyorsun. Belki ben de kötü biriyim. Belki para için yapmayacağım şey yok. Belki yaşadığım her şeyi sonuna kadar hak etmişimdir.
Öyle biri gibi görünmüyorsun.
Demek ki hiçbir şey göründüğü gibi değilmiş. Yaşadığım her şey benim seçimim. Ben razıyım başıma geleceklere. Yani seni ilgilendiren bir durum yok ortada.
Seni kurtarmaya çalışırken hayatını kararttım. Bir adamı öldürdüm. Ben yaptım. Benim suçum. Nasıl beni ilgilendiren bir şey yok o?
Hayır. Yanılıyorsun. Ben öldürdüm.
Kimse suçsuzken cezaya gönüllü olmaz. Arkasında mutlaka bir hikayesi vardır. Kendimden bilirim. Bir çaresizlik, bir mağduriyet, bir dert. Derdin ne söyle bana Derya. Paraya neden bu kadar ihtiyacın var? Parayla ömrünü satacak kadar bir şeye bağlısın anlıyorum. Ya da birine, kim o? Ya da ne? Söyle bana, yardımcı olayım sana. Lütfen.
Belki de düşündüğün gibi bir hikaye yok. Ne istedimse elde ettim, bu kadar basit. Ben iyiyim. Hayatıma devam ediyorum. Sen de öyle yap.
Ya yapamam, anlamıyor musun?
Yapacaksın. Eğer beni öldü bilip hayatına devam etmezsen, İşte o gün benim hayatımı karartırsın.
Neden ama Derya, neden?
Görüşme bitti.
Sık! Adamsan sık! Sık!
Bir daha da böyle kahramanlıklar yapma.
Doğru nedir biliyor musun birader? Doğru bazen nerede duracağını bilmektir.
Ne yaptıysak senin için yaptık.
Daha kıymetli olduğuna nasıl karar veriyorsunuz abicim?